بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلق <applause> محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله سبحانه وتعالى يتبدلك ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص في الأبصار الله سبحانه وتعالى ظالم لن يقوش من قرام الله هذا الله زيرا الله ونورن جزلن دهشتة Allah'a sakın ola ki zalimlerin Filistin'de yapmış olduklarından dolayı haber salmayın. Allah'a sakın ki zalimlerin Suriye'de yapmış olduklarından dolayı haber salmayın. Allah'a sakın ola ki zalimlerin Irak'ta yapmış olduklarından dolayı haber salmayın. Allah'a sakın ki zalimlerin Afganistan'da yapmış olduklarından dolayı haber salmayın. Zira Allah onların onları gözlerinin dehşetle kullanacağı bir gün erteliyor. Zira Allah onları mahkeme-i kübra ediyor. Aslında onların İslam devletlerine dönüp gelmesinin sebebi teknolojilerin çok üst düzeyde olmasından dolayı değil. Ve onların çok cesaretli olmasından dolayı da değil. Bilakis Müslümanların olmamasından dolayı. birlik, ittifak etmemelerinden dolayı şu an bunlar İslam devletlerine gayret diyorlar. Eğer nasıl ki denilir ki, اِذَا بَارَدِ الْحِيلُ وَدَاقَدِ السُّبُولُ وَاَنْتَهَتِ الْاَمَالُ وَدَاقَدْ تَعْدِ الْحِبَالُ Nâbu ya Allah, nâbu ya Allah, çareler tükendiği zaman, yılların daraldığı zaman, yardım kesildiği zaman Allah Allah diye niler diyor Bizler de aynı şekilde İslam devletleri bu haldeyken, İslam ümmeti bu haldeyken, Ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu haldeyken bizler de aynı şekilde Allah Allah diye haykıracağız Zeynep kardeşe.